Sayın seyirciler, reklamlarımız sona erdi. Şimdi ise konuğumuzla sohbetimize devam edeceğiz ama onun öncesi kısa bir VTR izliyoruz.
Bir gün boyunca evden çıkamadığınızı düşünün. Şimdi de bunun bir ömür boyu sürdüğünü. Türkiye'de 8,5 milyon özürlü yeterli olanak olmadığı için sokağa çıkamıyor, hayata katılamıyor. Özürlülerin hayata katılımını sağlamak için şimdi sıra sende. 8,5 YTL bağış için 5787'ye boş bir mesaj atmanız yeterli.
Türkiye'de 8,5 milyon engelli var.
Bu 8,5 milyonun %80'i işsiz.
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 Bu da 7 milyon işsiz insan demek.
Hayatın dışına itilmiş 7 milyon.
7 milyon.
Farkına varmanın zamanı gelmedi mi?
Engelleri kaldırmanın zamanı gelmedi mi?
Engelleri Kaldır hareketi kimsenin değil, sahiplenen herkesindir.
Kalbini engelleme. Engelleri kaldır.
Peki engelli bireylerin çalışma konusundaki ilgileri ne derecede? Bunu hani tecrübelerinizden yola çıkarak aktarır mısınız?
Engellilerimizin genellikle tecrübeleri biraz, engelliler bu konuda istihdam konusunda biraz çekimser kalmaktadırlar. Çünkü özürlülerin maaşı mevcuttur. Şimdi ağır işlerde çalışmak istememektedirler. Yani çok muhtaç durumda değiller ama bu tabii ki tüm özürlülerimizi kapsamamaktadır. Bazı özürlülerimizi kapsıyor bu durum. Ama onun ötesinde özürlülerimiz genellikle en çok yatkın oldukları konu santral operatörlüğü, bilgisayar operatörlüğü, turizm sektöründe masörlük, yani güzellik uzmanı gibi bir takım dallarında çok başarılı oldukları gözlenmiştir ve bu konularda kendilerine mesleki eğitim verme konusunda 2011'de planlarımız, projelerimiz mevcuttur.
İşverenlerin engelli bireyleri çalıştırmaya yönelik bir takım kaygıları var mı?
Tabii ki doğal olarak iş yerinin bu konuda bir takım çekingeleri mevcut bulunmaktadır. Genellikle biz bu konuda iş yeri verenlerle görüşmelerimizde yapılan işin konumuna göre özürlü önermekteyiz. Yani düşünün ki bir bankaya gittiğimizde özürlü eğer kullanacağı alan dışarı işi ise bunu ortopedik özürlüğü öneremiyorsunuz. Ama iç hastalıklarından bir özürlü önererek götürerek bunun temin edilmesini sağlıyoruz. Yapılan işe göre özürlü önerebiliyoruz.
Tabii ki özürlülerde en büyük etken kullanılacak alanın çok dar olması. Çünkü bazı iş yerlerinde hakikaten özürlüyü kullanacak hiçbir alanı yok ama kişilere ikna ederek, yani bizzat özürlerin adına neredeyse yalvarır derecesinde konuşarak bunlar en azından çay demlemede, temizliğin ufak yönlerinde, işte telefonlara bakmada, sekreterlik yapmada gibi dallarında değerlendirme noktalarına gitmekteyiz. Ama en çok bizim yapmak istediğimiz hedefimiz böyle acındırılarak özürlülere bir iş bulma değil, meslek edindirme, altın bilezik takma ve bu özürlünün hiç kimsenin karşısına eğik düşmeden meslekli bir şekilde istihdamını sağlama yönünde projeler hazırlayıp bunu da gerçekleştireceğiz.
Biraz önce dediniz ki 90 iş yeri hemen hemen engelli bireyi çalıştırıyor. Bir de bize gelen telefonlarda ve bilgilerden yola çıkarak size şu soruyu sormak istiyorum. Engelli bireyi şirket işe alıyor ama diyor ki sen gelme, ben sana paranı da vereyim, maaşını da yatırayım. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Ya da bu konuyla ilgili hiç böyle size şikayet tarzı ya da böyle bir hani uyarı tarzı herhangi bir şey geldi mi?
Şimdi bu konuda duyumdan öteye giden bir tespitimiz olmadı. Kendileri böyle bir noktayı söyledikleri zaman bu özürlümüzün de işine gelmektedir. Çünkü özürlümüz de bunu şikayet etmiyor. Yattığı yerden bir maaş alması özürlümüzün de işine gelmektedir. Ama bana gelip de gittiğim, tespit ettiğim hiçbir nokta olmadı. Çünkü özürlü hiçbir iş yapmamış bile olsa o iş yerinde bir çay demlese bile, bir telefona baksa bile yani bir işe yarar. En azından itilmemiş olur. En azından kişinin psikolojisini yani kötü yönde, olumsuz yönde etkilememiş olurlar ki bu şeyle karşılaşmadım şimdiye kadar.
Peki engelli bireylerin iş yaşamında karşılaştıkları bir takım sorunlar var mı?
Engelli bireylerin iş yaşamında karşılaştığı en büyük sorunlardan birisi iş yerinin kendi yaşamlarına uygun olarak gerek tuvalet olsun, gerek asansörlü bir binada asansör olsun, giriş çıkışlarında bir takım rahatsızlık duyduklarını belirtmektedirler ama duyarlı olan iş adamları bu konudaki sıkıntıları da ortadan kaldırmaktadır kısa bir süre içerisinde. Onun ötesinde de çalışma arkadaşlarının yardımlarıyla bazı şeyleri de aşıyorlar.
İş imkanı ve yeterliliğin, iş çeşitlerinin yeterliliğinden biraz önce bahsettik. Bu konuyla ilgili Afyonkarahisar, hele ki termalin başkenti, ne gibi iş sahaları açılabilir engelli bireylere termal kullanılarak?
Termal kullanarak engellilerimizi açacak olmuş olduğum iş yerleri az evvel de bahsetmiş olduğum gibi İl İstihdam Kurumu'ndan bu ayın içerisinde yapacağım İl İstihdam Kurulu'ndan geçireceğim mesleklerin içerisinde termal turizm tesisine yönelik masör kursu açmaktayım, masaj kursu açmaktayız. Bunlar tamamen engellilere yönelik kurslar olarak düzenleyeceğiz. Tabii ki bu açmış olduğumuz kurslarda istihdam garantili olacak. Özel sektöre eğer özel iş yeri ise bu %50 istihdam garantili. Eğer dershane vasfında bir iş yeriyle bu işleri götürecekse %20 istihdam garantili olmak zorundadır. Tabii bu şekilde talebin Afyon iş adamlarının ve eğitim kurumlarının talebine bağlı. Bu talep gelirse çok daha fazla kurs açacağım ama geleceğine inanıyorum.
Peki Afyonkarahisar'da engelli bireylere yönelik yapılan çalışmaları Özellikle derneklerin yaptığı çalışmaları takip edebiliyor musunuz?
Tabii ki bizim 2010 yılı içerisinde engellilere yönelik olarak Altı Nokta Körler Derneği'nden 6'şar kişilik sınıflardan oluşmak üzere iki grup halinde bir meslek edindirme kursu gelmiştir, talebi gelmiştir. Bunun birincisi açılmıştır. İkinci grup ise tekrar bu birinci grubun bitmesine mütakip yapılacaktır bu. Bir de Afyonkarahisar Belediye'mizin bu konuda bir proje teklifi olmuştur özürlülere yönelik. Fakat genel müdürlüğümüzdeki ilgili olan komisyon tarafından bu reddedilmiştir. Şu anda bir şeyimiz mevcut bulunmaktadır. Spastik ve Ortopedik Engelliler Derneği'nin 40 kişilik bir bilgisayar kursudur ki bunun bilgisayar kursunu da biz bilgisayarlarında kurum olarak tedarik etmek ve vereceğiz. Bununla ilgili olarak bilgisayar kursu da açacağız engellilere yönelik.
İŞKUR olarak sizin özellikle engelli bireylere yönelik oluşturduğunuz bir proje var mı? Buradan engelli bireylere hani müjdesini verelim.
Engelli bireylere direktman verebileceğim müjde sadece ve sadece onların kimse tarafından horlanarak, acındırılarak değil de meslek edinerek işe yerleştirmesi meslek kurslarına ağırlık vereceğim. Ve bizzati olarak da bu kursun sonunda iş yerleriyle görüşerek elimizde şu şu vasıflarda bir engellimiz var, şu şu özelliklere haizdir, normal insandan hiçbir farkı yoktur diyerek onların bizzat tanıtımlarını şahsım adına ben yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde onların kolayca iş bulmalarını temin etmeye çalışacağım. Ki bizlerin yarın engelli olmayacağımız kimsenin garantisi değil. Bizler de bir engelli adaylarıyız. Onları hiçbir şekilde horlamıyoruz, hiçbir şekilde görmüyoruz. Tam tersi yapmış olduğum bütün çalışmalarımızın içerisinde normal bir işsizimizle engelli bir işsizimiz arasında hiçbir fark gözetmeden hizmet götürmeye çalışıyoruz.
Peki siz daha önce Ankara'da, Konya'da da bulundunuz. Engelli bireylere yönelik yapılan çalışmalar, engelli bireylerin çalışma alanları ve engelli bireylerin hani iş potansiyelini gözden geçirecek olursak sizce Afyon bu noktada nerede?
Afyon, az evvel de sizlere söylediğim gibi Afyon özel kesim sektöründe hiç açığı olmayan tek il. Yani bulunmuş olduğum Ankara'da da özel sektörde engelli açığı mevcuttur.
Çok başarılıyız o zaman bu konuda.
Tabii ki çok başarılıyız. Yani burada Afyon özel sektörüne çok çok teşekkür ederim. Özellikle özürlülere yönelik olarak hassasiyetlerinden dolayı bu hassasiyetlerinin çok devamını diliyorum. Daha da artırmalarını diliyorum. Tabii bu arada hükümetimizin bu konuda bir takım teşvik primleri de mevcuttur. Bu da hiç yadırganmayacak derece çok güzel bir şeylerdir. Yani çalıştırmak zorunda olduğu özürlüden daha fazla çalıştırdığı zaman bunun belirli oranlarda veya tamamı hükümetimiz tarafından ödenmektedir sigorta primleri.
Tabii bu konuda her şeyden önce bizim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın bu konuda çok hassas olması çok önemli bir konudur. Sayın Bakanımızın bizzat özürlülere yönelik olarak çalışmalara çok büyük destekler vermektedir. Tabii ki onun vermiş olduğu desteği Sayın Genel Müdürümüz vermekte. Onun verdiği desteği de biz il müdürü olarak burada vermekteyiz. Bu tabii ki başarıyı ta zincirleme halka şeklinde götürmektedir. Bu halkada da Afyonkarahisar'da başarılı olduğumuza inanıyorum. Bu başarımızın da daha köklü kalıcı olmasına inanıyorum.
Bu da sizlerin de desteğiyle daha üst noktalara gelecektir.
Valla bu en üst noktaya gelse bile İşkur'un desteğiyle daha çok hepimizin desteği olmak zorundadır.
Kesinlikle. Evet.
Yani özellikle iş kurumu genel olarak özürlü veya diğer işçiler, işsizlerimizle ilgili bütün çalışmalarımızda kalıcı olabilmesi için Afyonkarahisar'ın bir bütün olmak zorunluluğu var.
Evet.
İş kurumu bu işin sadece ve sadece resmi prosedürünü yapıyor. Eğer iş kurumu gerçekten çalışanı 15-20 kişiyle götürse bu hiçbir yere varmaz. Ama ben şunu diyorum, iş kurumunun çalışanı Afyonkarahisar nüfusuyla eşdeğer olmalı.
Evet.
Özellikle sanayi kesimiyle, özellikle işverenlerimizle, özellikle bürokratlarımızla tamamen iç içe olup bunu birlikte yapmak zorundayız.
Kesinlikle.
Yani burada bir basın mensubu olarak da sizlerin duyarlılığı çok önemli olan.
Teşekkür ederiz.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Özellikle sizler bu konulara gündeme çok getirdikçe bizler de daha kamçılanıp bu konuda neler yapabiliriz diye düşünmeye başlıyoruz.
Peki, siz bu konuda uzman olarak engelli bireylere istihdam ile ilgili önerilerde bulunmak ister misiniz?
Ben engellilere istihdamla ilgili öneri şu şekilde sunabilirim. Yani engelli veyahut da engelsiz kim olursa olsun yılgınlık, bıkkınlık olmaması gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle iş kurumuna hiçbir zaman unutmamaları gerekiyor. İŞKUR onların yanında istihdam konusunda. İstihdam konusunda İŞKUR onlara gerekli olan her türlü yardımı yapmak için hazır bekliyor. Kendileri hiç yılmadan bir kere geldim bana iş vermediler, bana iş bulamadılar şeklinde düşünmeden daha çok gelip bizlere durumunu anlatarak, kaydını olarak, açacağımız mesleki eğitim kurslarına katılarak ve sık sık bizleri arayarak, takip ederek biz onları yerleştirme noktasında en sona kadar götüreceğimizden eminim.
Takip edin.
Yeter ki onlar yılmasın, bıkmasın. Biz yılmıyoruz, bıkmıyoruz. Kapımız her zaman açık. Esas iş kurumunun yapmak istedikleri bir noktada bir özürlüsü olsun, eski hükümlüsü olsun, normal işsizimiz olsun. Hepsi de Avrupa standartları arasında bir kurum halinde, istihdam kurumu haline getirmek, işverenin ve işsizimizin buluştuğu nokta yapmak istiyoruz iş kurumunu. Herkes burada birleşsin ve burada hep birlikte bir şeyler yapalım. Yani kısacası şunu diyoruz, şekerimiz mevcuttur, unumuz mevcuttur, sütümüz mevcuttur, helva yapalım, özürlümüz de özürsüzümüz de hep birlikte işverenimiz de birlikte yiyelim diye düşünüyoruz. Burada herkes kazansın istiyoruz. İstihdam olsun, işsizliğimiz azalsın, mutlu gülen yüzler olsun istiyoruz.
Bizler bugün bize zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ederiz. İnşallah hep birlikte işsizliğimizi biraz daha azaltırız.
Mutlu yüzleri, gülen yüzleri çoğaltırız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, ne yazık ki geldik bir Engelsiz Yaşam programının daha sonuna. Haftaya tekrar yeni konu ve konuklarımızla birlikte sizlerle olmak dileğiyle. Hepinize engelsiz bir yaşam diliyorum. Esen kalın.
Hello.
Siz benim yarım insan olduğumu mu sanıyorsunuz? Yürüyemediğim, duyamadığım, göremediğim için. Yarım anladığımı, yarım incindiğimi, yarım güldüğümü, yarım ağladığımı, yarım çalıştığımı, yarım okuduğumu sanıyorsunuz? Öyleyse eksik olan hiç şüphesiz sizsiniz.
Özür yeter ki yürekte olmasın.